Kuyumcu soygununun bu seferki adresi maalesef İstanbul Beykoz oldu. Kavacık Mahallesi'nde bulunan kuyumcuya gelen 3 soyguncu ellerindeki çuvalla içeri girdi. Soyguncular saniyeler içerisinde vitrinde bulunan ziynet eşyalarını alarak çuvala doldurdu. Şüpheliler vitrinden çaldıkları altınları bir çuvala koyarak hızla olay yerinden uzaklaştı. Sabah dükkana gelen işyeri sahibi ED, kepengin açık olduğunu ve içerideki malların çalındığını görünce polisi aradı. Olay yerine gelen polis ekipleri hırsızların işyeri kepenginin uzaktan kumanda frekansını tespit ederek içeri girdiklerini belirledi. Hırsızlık Büro Amirliği tarafından olayla ilgili yürütülen soruşturmada polis şüphelilerin olayda kullandıkları otomobilin izini sürerek kimlik tespiti yaptı. Küçükçekmece ve Bağcılar'da 6 ayrı adrese düzenlenen operasyonda İsmail H.Ç., Serkan Ç., Ertuğrul Ö ile Kübra Y gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde sorgulanan şüphelilerin daha önceden defalarca gözaltına alındıkları da tespit edildi. Polis yaptığı soruşturmada daha önceden meydana gelen 14 ayrı işyeri hırsızlığının failleri olduğunu tespit ettiği şüphelileri işlemleri tamamlandıktan sonra adliyeye sevk etti. Şüphelilerden 3'ü tutuklandı. Kübra Y ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.